Şu vakıf işine Hatice'yi de dahil edelim diyor Mustafa'm. Ne dersin?
İyi düşünmüşsünüz hocam. Lara'nın yanına Hatice'den merhametlisini mi bulacağız?
Doğru.
Hocam.
Vakit tamam. Sana geliyorum Sümbülüm.
Eşref.
Dikkat et oğul.
Teslim ol.
Benim yolum buraya kadar. Çok tövbeler ettim. Yalvardım Allah'ıma beni affetsin diye. Başka hayatlar kurdum. Lakin geçmişim peşimi bırakmadı. Senden bir dileğim var Zabit Efendi. Oğlum, Mehmet'im, ona söyle. Onu çok seviyorum. Böyle olsun istemezdim.
Yapma. Nefes al. Oğlunun onu ne kadar sevdiğini kendin söylersin. Önce konuşacağız. Yardım edin. Eşref, bize yardımcı ol ha.
Ol ki sana bunu yapanlardan hesap soralım.
Narmani kimin adamı?
Parayı veren.
Parayı veren kim?
Bu işlerde parayı veren sorulmaz Zabit Efendi.
Oğlun Mehmet, Narmani'den Banker Murat lafını duymuş. Tanır mısın?
Bunun bir şey bildiği yok. Zabit efendi.
Eşref Efendi. Oğlun Mehmet Emin ellerde. Endişe etmeyesin.
Banker Murat şüpheli bir şekilde intihar etti. Lakin onu azmettirenin aynı kişi olduğunu düşünmüyorum.
O vakit banka işinden gözümüzü ayırmayalım oğul.
Peki hocam.
Uzun tüfek namıyla anılan Sadekar Eşref Efendi. Banker Süleyman'ı, Banker Yakup'u kasten ve teammüden Hüseyin kızı Sümbül'ü kazaen öldürmek suçlarından, Banker Boris Zaharyas'ı, Galata Müşiri Mustafa Efendi'yi ve şahsım Galata Kadısı Gıyasettin Hatemi'yi öldürmeye teşebbüsten suçlanıyorsun. Bu mevzularda söyleyecek bir kelamın var mıdır? Eşref Efendi, söyleyecek bir kelamın yok mu hala? Seni bu suça azmettirenler kimler yahut kim? Neden yaptın bunu? Eşref Efendi, söyleyecek bir kelamın varsa eğer, vakit bu vakittir. Pekala, karar senindir. Bismillahirrahmanirrahim. Hüküm Uzun tüfek namıyla anılan Eşref Efendi, şehri İstanbul'da işlediği suçlar sabit görülmüştür. Cezası idamdır. Lakin ailesi rehin alınmak suretiyle suça ağır tahrik edilmiştir. Bu sebeple idam hükmü olunan cezası ikisi kürek olmak üzere yirmi yıl hapsine karar verilmiştir. Allah günahlarını affetsin. Dava bitmiştir. Zabitan gereği yapıla.